Küçük Prens, Antoine de Saint-Exupéry'nin klasikleşmiş bir eseri olup, küçük bir çocuğun gözünden hayatın ve insanların derin anlamlarını sorgulatan bir masal niteliğindedir. Hikaye, anlatıcı olan pilotun Sahra çölünde uçağının arızalanması sonucu çölde zorunlu iniş yapmasıyla başlar. Bu çorak yerde tamir etmeye çalışırken birdenbire yanında küçük, altın sarısı saçlı bir çocuk belirir. Bu çocuk, başka bir gezegenden geldiğini söyleyen Küçük Prens'tir. Pilot ve Küçük Prens çölde bir araya gelerek birbirlerine hayat hikayelerini anlatırlar ve böylece Küçük Prens'in dünyayı nasıl algıladığını keşfederiz. Küçük Prens, Asteroid B altı yüz on iki adı verilen küçük bir gezegende yaşar. Orada yalnızdır ve her gün gezegenini temizleyerek, minik volkanlarını kontrol ederek vakit geçirir. Ancak bir gün gezegeninde açan güzel bir güle aşık olur. Bu gül çok güzel olsa da oldukça kaprislidir ve Küçük Prens'i zaman zaman üzmektedir. Gülün bu davranışlarından yorulan Küçük Prens, yeni dünyalar keşfetmek için gezegeninden ayrılır. Küçük Prens, yolculuğu sırasında farklı gezegenlerde ilginç karakterlerle tanışır. İlk gezegende her emrine uyulmasını isteyen ve sadece kral olan bir adamla karşılaşır. Kral, Küçük Prens'e emirler verir ama her şey onun dediği gibi olsun ister. Bu, mutlak otoritenin ve güç arzusunun bir simgesidir. İkinci gezegende karşılaştığı adam ise çok kibirli bir kişidir. Sürekli övgü bekleyen bu adam, insanların onu alkışlamasını ister ama aslında tamamen yalnızdır. Kibirli adam, insanların kendilerini sürekli üstün görme çabasını ve övgüye olan bağımlılıklarını simgeler. Üçüncü gezegende içki içmeyi çok seven bir adam vardır. Küçük Prens neden içki içtiğini sorduğunda adam utancını unutmak için içtiğini ancak yine de utanç duymaya devam ettiğini söyler. Bu adam bağımlılık ve kaçış döngüsünün içinde sıkışmış insanların bir temsilidir. Dördüncü gezegende karşılaştığı iş adamı ise sürekli sayılarla meşguldür. Sahip olduğu yıldızları saymakta ve onları kendi malı olarak görmekte, onlara sahip olduğunu iddia etmektedir. İş adamı, kapitalizmi ve insanların maddi varlıklarla kendi değerlerini ölçme çabasını simgeler. Beşinci gezegende bir fenerci ile tanışır. Bu adam sürekli olarak bir lambayı yakıp söndürmek zorundadır çünkü gezegeninde zaman çok hızlı geçmektedir. Fenerci, insanları rutin işler ve görevlerle yıpratan mekanik hayatın bir sembolüdür. Son olarak altıncı gezegende bir coğrafyacıyla karşılaşır. Bu coğrafyacı, dünyayı araştıran ama gezegeninin dışına çıkmayan biridir. Kitaplardan öğrenmiş olduğu bilgilerle yetinmekte, dış dünyayı merak etmekte ama hiç gezegeninden ayrılmamaktadır.
Coğrafyacı, bilginin sınırlarını ve deneyimin önemini vurgulayan bir karakterdir. Son gezegen Dünya'dır ve burası Küçük Prens'in yolculuğunda en uzun süre geçirdiği yerdir. Dünyada bir yılan, bir çiçek ve birçok başka hayvanla tanışır. Ancak en çok etkileyen karşılaşması bir tilki ile olur. Tilki Küçük Prens'e önemli dersler verir. Ona sevginin anlamını, bir şeyi evcilleştirmenin ve ona bağlanmanın ne demek olduğunu öğretir. Tilki, "İnsan sadece kalbiyle görür, gözler gerçeği göremez" diyerek sevgi ve bağlılık kavramının derinliğini anlatır. Bu söz kitabın en bilinen ve en güçlü sözlerinden biridir ve Küçük Prens'in yolculuğunun bir dönüm noktasıdır. Tilkiden aldığı dersler sayesinde Küçük Prens kendi gülünün ona olan özel anlamını daha iyi anlar. Gülü ona nazik davranmasa da benzersizdir çünkü onu evcilleştirmiş ve ona bağlanmıştır. Gülüne olan bu sevgi ve bağlılık Küçük Prens'in gezegenine dönme arzusunu artırır. Pilotla geçirdiği günler boyunca Küçük Prens hayatının ve yolculuğunun anlamını keşfeder. Kitabın sonunda Küçük Prens dünyada kalmak yerine gezegenine dönmek için kendine bir çıkış yolu bulur. Küçük Prens ve pilot derin bir dostluk geliştirmişlerdir ve ayrılıkları duygusaldır. Küçük Prens'in dünyasına dönmek için yılanın zehrini kabul etmesi hem bir son hem de bir başlangıç olarak yorumlanabilir. Küçük Prens kitabı her yaştan okuyucuyu insan ilişkilerini, sevgiyi, dostluğu, bağlılığı ve hayatın anlamını düşünmeye davet eder. Küçük Prens'in gezdiği gezegenlerdeki karakterler aracılığıyla yazar, insan doğasının zayıflıklarını, çelişkilerini ve yaşam tarzlarını eleştirir. Her karakter modern insanın toplumsal ve psikolojik bir yönünü temsil eder ve Küçük Prens'in bakış açısıyla bu yönlerin çoğu derin anlamlar kazanır. Bu kitap hem çocuklara hem de yetişkinlere hitap eden, insan ilişkilerine dair zamansız bir hikaye sunar.